Binlerce kişi PAKODEMY ile nasıl sınav kazandı? PAKODEMY ile Türkiye'nin en zengin yayın evi ve soru havuzundaki 350 bin sorudan çok hızlı bir şekilde tüm soru tiplerini gördüler. Sorular onların seviyesine göre geldi. Öğrendikçe daha zor soru tiplerini gördüler. Sorular yapay zeka algoritmasıyla özel seçilerek karşılarına çıkartıldı. Bir dakikada bile bir haftalık plan yapabildiler ve planları dinamik bir şekilde her gün takip edildi. Akşamları yorulduklarında onları eğlenceli canlı düellolar çalışmaya sevk etti. PAKODEMY ekibinin hazırladığı rehberlik videolarıyla verimliliklerini artırdılar. Kendileri için özel testler oluşturdular ve çıktı alıp çözdüler. Türkiye geneli denemelere katıldılar, anında sonuçlarını gördüler. Tüm sınava çalışanlarla sürekli iletişim halinde oldular, günlük sorularını paylaştılar. Tercih döneminde tercih simülatörüyle doğru tercih yaptılar. Sen de sınavı kazanmak istiyorsan geç kalmadan PAKODEMY ailesine katıl. Bizi tercih eden 1 milyon öğrenciye teşekkür ederiz. PAKODEMY, Türkiye'nin en büyük hibrit eğitim platformu.